Seni pabucumun şeriatçısı. Yani kendimizde yaşamadığımız bir şeyi sloganik olarak aleme söylemek hoşumuza gidiyor. Evinde bir yap görelim ya, evinde bırak dışarıyı. Şeriatı yaşamak istiyorsun. Hani şeriatçılar diye de bir ifade var. Ben bunu hakaret olarak kabul ediyorum muhteremler. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bilmiyorum yani. Ha biz Müslümanız. Huve semmâkumul muslimin buyuruyor Cenab-ı Hak. Sizin tek isminiz var, Müslümansınız. Şucu bucu değiliz biz. Ne şeriatçılığı kabul ediyorum ne tarikatçılığı. İslamcı diyorlar bazı Müslümanlar hakkında. İslamcı, kuyumcu, <laughs> kömürcü, oduncu, İslamcı. Kim İslamcı? Evimizde şeriatı yaşayabiliyor muyuz? Bir yerde bir kişi böyle benim gibi boş konuşuyor. Ağabeyimizin birisi ona öyle demiş. Affedersiniz, özür dilerim hepinizden. Senin iç çamaşırının ayağı nereye kadar demiş. Kilodunun ayağı nereye kadar? Sen Amerikan donu giyiyorsun, silip kilot giyiyorsun. Tesettürden bahsediyorsun. Şundan bundan bahsediyorsun. Halk arasında öyle uzun donlara şeriat donu diyorlar. Yani kendimizde yaşamadığımız bir şeyi sloganik olarak aleme söylemek hoşumuza gidiyor. Evinde bir yap görelim ya, evinde bırak dışarıyı. Müslüman evinde bir yap. Kızını evlendiriyorsun misal. Oğlunu evlendiriyorsun. Resmi nikahı yapmadan dini nikaha izin vermiyorsun. Seni pabucumun şeriatçısı. Çocukları zina yaptırıp duruyorsun. Önce resmi nikah yapılacak garantiye alacaksın. Sonra şer'i nikah yapacaksın. Ondan sonra da gelip benim başıma şeriatçı kesiliyorsun. Annen baban dünyasını değişiyor. Miras kalıyor sana diyelim. Kardeşlerinle miras hukukunu İslam'a göre taksim etmiyorsun. İslam'a göre yapmıyorsun. Nefsine göre yapıyorsun. Hak'tan, adaletten bahsediyorsun. Hadi buyur. Halep orada, arşın burada. Millete haremliği, selamlığı misal anlatıyorsun. Sen kendi evinde onu uygulamıyorsun. Ailem içinde fitne çıkar diye haremliği, selamlığı yapmıyorsun. Senin hanımın Nasreddin Hoca'nın hanımı gibi bana görünme, kime görünürsen görün demişsin. Evinde her şey serbest ama Müslümanları kasıp kavuruyorsun. Çok daha belki söylenecek şeyler var da yaralarınıza basmak istemiyorum yani. Ha sizde var bende yok anlamında da söylemiyorum dostlar. Halimizi paylaşıyoruz yani.